1985 yılında 20 Eylül'den 2 gün sonra Ruhi Bey'le buraya geldiğimizde o 1912 yılından bu yana sürdürdüğü büyük koşusunu tamamlamıştı. Aklında, yüreğinde 1001 tane üreteceği eserle tam da şurada yatıyordu. Sessiz, sitemsiz. Ruhi Su dünyaya gözlerini açtığında birbirinin canına, kanına susamış bir dünya ile karşılaştı. Kim bilir her çocuğun heyecan uyandıran ınga sesini çıkardığında çevresinde, etrafında kaç silah patlıyordu. Kaç insan can veriyordu. Çocukluğunu yaşadığı Adana'da ebeveynlerinden sevgi yerine şiddet gördü. Ruhi Bey o günleri hep ne yapsam dayak yerdim diye anlatıp dururdu. Ruhi Su çocukken Fransız emperyalizminin Melil taburunun işgali altında bir Adana ile karşı karşıyaydı. Halk işgal ordularının şiddetinden kurtulmak için Toros dağlarına sığınırdı. O günlerde Ruhi Su dağlarla tanıştı. Dağ kovuklarında ninniler, türküler dinledi. Savaşta ve savaş sonrası acının ve şiddetin her türlüsünü yaşadı. Bir gün bir kemanla tanıştı. Onun tellerinde, arşesinde duygularını anlatabileceğini düşündü. Karşısında yaşamı sürdürebilmesi için iki alternatif vardı. Biri militarizmin yolu, öbürü de sanatın yolu. Militarizmin anlattıkları ona çocukluk ve ergenlikte çektiği acıları anımsatıyordu. Sanatın yoluna gitmek istedi. Önüne binbir engel koydular. Kimsesiz, yapayalnız bu biriydi bu dünyada. Ama yaşamak için çok önemli bir silahı vardı. Direnmek. Direne direne militarizmin elinden kurtulup sanatın yollarında yürümeye başladı. Sanatını en üst düzeyde icra etmeye koyulduğu günlerde sanatta safını seçmenin de yollarını buldu. Çocukluğundan, ergenliğinden gençliğine tüm yaşadıkları onu ezilenlerin, sömürülenlerin sanatını üretmeye itti. Çevresinde isyanın sanatına ilişkin elle tutulur hiçbir kaynak yoktu. Şair Can Yücel o günleri şöyle anlatır. Biz devrimciliği de sosyalizmi de hep Nazım'ın şiirlerinden öğrendik derdi.
Ruhi Su da kaynağı hem Nazım'ın şiirlerinde hem de binlerce yıl insanlık kültürüne beşik olmuş Anadolu topraklarında aradı, aradı durdu. Kaynağı halkın içinde arayan ve yine halkıyla paylaşmaya çalışan Ruhi Su, tek parti döneminde de, o demokrasiye geçtik diye nidalar savurulan o çok partili dönemde de baskılar, işkenceler, mapusluklar yaşadı. Onu kelepçelerle, işkencelerle, mapusluklarla durduracaklarını sananlar yanıldılar. Çünkü direne direne yürüyen Ruhi Su, acıların ortasında da türkülerini, sanatını yeniden üretti. Türkülerini söylemekten, paylaşmaktan asla geri durmadı. Buna İstanbul Sansaryan Hanı'nın duvarları ve Adana Mapushanesi'nin duvarları şahittir. Karacaoğlan'ın sevda türkülerinden, Köroğlu'nun isyan türkülerinden, Pir Sultan'ın, Dadaloğlu'nun o öfkesinden, türkülerden koca bir Anadolu'yu ezgi ezgi, nota nota önümüze serdi. Bizi şimdi yeni bir şeyler söylemek lazım diyen Mevlana ile yeniden tanıştırdı. Yunus'un ilahilerindeki büyük sevgiyi onunla tattık. Sesi çok büyüktü. Ama o sesini kurduğu halk korolarıyla da o güzel sesini birleştirmeyi bildi. Bu ülkenin çocuklarını sesinin ve sazının etrafına topladı. Onları önce kendisiyle, ardından müziğin büyük yoluyla tanıştırdı. Onunla müzik üreten her genç, ki bir kısmı aramızdadırlar, onun türküsünün bir parçası oldular. Ruhi Su ülkede haksızlıklara, baskılara, sömürüye karşı isyanın sesini üretti. Ardından gelenler onun avucundan bir yudum su içerek onun yolunu sürdürdüler. Bugün dünyayı yönetenler her yanımızı salgın hastalıklara boğdular. Yaşadık ve gördük ki bizi koruyup kollayacakları tek bir önlemleri bile yokmuş. Mart ayından bu yana onlarca müzik üreten arkadaşımız işsizlikten, çaresizlikten intihar etti arkadaşlar. Şimdi biz ve sanatımızı boğarak yok etmeye çalışan bu ortamda bir kez daha Ruhi Su'ya ve onun mücadelesine bakmamız gerekiyor. Ruhi Su yeryüzünden gideli 35 yıl oldu. Bütün öğretileri ise yanı başımızda duruyor. Şimdi açıp gözlerimizi onun aydınlattığı yola bir kez daha bakmak istiyoruz. Sevgili Bilgesu, Büyük Fazıl Hüsnü Dağlarca onun gibi büyük ustalara şöyle seslenirdi.
Erken öten güzel horoz, öt sürüp giden gecede bir daha, inlesin sessizlik, korku girsin yüreğine karanlıkta çalanların. Öt ki kara dağlar allana, yiğitlerim amacına yollana. Uyanmak, gelecekler üstüne çekilen bir bıçak gibi ışıl ışıl, yeniden başlamak, bir bilince, bir doğruya, bir savaşa yeniden, atları, koyunları, kazmaları, kürekleri uyandırmak, güneş üzere önermek kurtuluşu. Öt ki kara dağlar allana, gökyüzü, yeryüzü sallana. Erken öten horozun başı kesilirmiş. Bitmez tükenmez ki başın kesile kesile. Her gün, her çağda, her yüzyılda senin altın sesindir getiren ışığımızı. Öt ki kara dağlar allana, aç eller tok tarlalara çullana.